Ört üzerimi sevdanla, Dokunmasın alnıma yemin bozan dudaklarının busesi. Yalnızlığım düşsün geceye,alnımın çizgilerine yazılan sevdan, Ak düşmüş saçlarımdan sorulsun bu kez. Düştükçe dizlerimin üstüne,içtiğim şahadete yemin olsun ki, Katre katre dökülen her yanıma, adını yama yapmadan ölmeyeceğim. Yanılışımın üzerine serdiğim ahlarımı bir dar ağacında asılı bırakacağım, asılı bırakacağım. Ayazından ürktüğüm aşkı yüreğine hibe ediyorum. Kanatlarıma yazdığın ayrılığı ağırlığından utandığım heybemde taşıyorum. Ve ölmeden önce gördüğüm mezarımı tırnaklarımla kazıyorum, tırnaklarımla kazıyorum. Geceme serili dualarımın sesini yükseltiyorum şimdi. Bir inşirah gölgesiyle göğsüme saplanmış acım için dileniyorum. Yazılmış yazgıyı sil demiyorum kadere bu kez. Payıma bıraktıkların dökülürken parmak aralarımdan, yüzüme en koyusundan bir ayrılık sürüyorum. Alnımı dayıyorum ufkuma dar gelen sensizliğe. Cehennemi mahşerde aramıyorum. Dört bir yanım zaten uçurum. Kan rengi aşklara göz ucu ile bakıyorum. Üzerine yeminli sükutumu kalbime sıkıştırıp dilime ikrar veriyorum. Ey ömürlük suskunluğum, ben düştükçe yollara hep dikeni batacak hayatın kan revan ayaklarıma. Yusuf misali kör kuyular meskenim, açılmış ellerimin ne hükmü var ki sende? Sen değil miydin üzerime sağanak sağanak yağan?
Şimdi nereye çevirsem başımı, bir acı feryat kesiyor yolumu ve nereye bassam ayaklarımı, orası hep ıslak kalıyor, ıslak kalıyor. Şimdi nereye çevirsem başımı, bir acı feryat kesiyor yolumu ve nereye bassam ayaklarımı, orası hep ıslak kalıyor.
Oy kara gözlüm, oy başımın belası. Oy kara gözlüm, oy başımın belası. Benim gözyaşlarım, oy aşkının cezası. Benim gözyaşlarım, oy aşkının cezası. Oy kara gözlüm, oy başımın belası. Oy kara gözlüm, oy başımın belası. Sen bana layık gördün ölüm cezası. Sen bana layık gördün ölüm cezası.